Ya, evet arkadaşlar, ee, bu videoda gerçekten çok eğlencelidir. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakın bildirimleri açanları görüyorum demiştim arkadaşlar. Şu an ekranda beş tane yorum görüyorsunuz. Evet, o beş tane yorum arkadaşlar bildirimleri açanlar. Sizler de bu yorumların arasına girmek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Ve bugün arkadaşlar ee, çok güzel video ile karşınızdayım. Zaten arkamda da görmüş olduğunuz üzere ve videonun başında görmüş olduğunuz üzere bugün arkadaşlar e, YouTube'un şanslı şeyleriyle o bakalım hani tsunami olacak arkadaşlar. YouTube gördüğünüz gibi YouTube simgesi çıkıyor, hemen kapanıyor, bakın. Çok güzel. Bakın arkadaşlar şura büyük oluyor, görüyor musunuz? Bak gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü YouTube simgesinin öyle bir simgesi var arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar tsunami şu taraftan gelecek tam tamına. Uuu, çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Şu e, taraftan gelecek, odun tarafından. Buradan da arkadaşlar şeye gideceğiz. Oraya gideceğiz yani tsunami gelirken arkadaşlar. Tabii ki de ne yapacağız arkadaşlar? Kurt yapacağız. Evet, buradan hemen e, kayış alacağız bir de arkadaşlar. Kayış. Cheat. Bir de arkadaşlar kemik. Evet arkadaşlar bunları hemen alalım. Ee, şöyle. Hop, tamam arkadaşlar, bunu da verelim. Bizim köpeğimiz olsun. Tamam arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, evet hem de arkadaşlar şuradan hemen hop hop hop. Hoppa. Ee, bir de sandık yapalım arkadaşlar kendimize. Tamam, çok güzel oldu vallahi, çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen buradan birazcık bir biftek alalım. Evet. Evet arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Bırakıcıdan çekeceğim şimdi arkadaşlar. E, merdivenler var, e, camlar var, bloklar var arkadaşlar. Gerçekten çok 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 güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada bildirimleri açan her beş kişinin arkadaşlar ekranda isimleri gözüküyor yani. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanal abone sayımızı tam tamına on bin yapıyoruz arkadaşlar. E, on bin ailelik bir kişi olacağız kardeşim. Sen de hemen aramıza katıl yani. Ee, arkadaşlar burada Games'e gideceğim yani. O yüzden arkadaşlar on bin abone olmak istiyorum. Lütfen ama lütfen şu e, abone olun tuşuna gömşürün ve bildirimleri açın arkadaşlar. Şimdi game mode'dan çıkacağım evi yaparken bu arada arkadaşlar onu da söyleyeyim yani. Ee, onu söylemeden eksik kalmayayım arkadaşlar. Ee, bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, video beğenin yüz T L'si oluyor. Hmm. Evet, şimdi çekiyorum arkadaşlar. Ne çıktı bakalım, camdan bu çıktı arkadaşlar. O zaman bunları atıyoruz. Evet arkadaşlar. Aslında altmış dörtlük yeter. Bakalım ne çıkacak. Uuu, taş tuğla çıktı. Evet, sevdiğimden bir tanesi abi. Bunları atalım ama kuvars çıksaydı daha güzel olurdu. Uuu, tamam, kuvars çıktı arkadaşlar bunda. Ee, hemen şöyle hop hop hop.
Aynen arkadaşlar. Burada bunlar da yeter arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Hemen buraya bir ev yapacağız arkadaşlar. Game mode'dan e, evet arkadaşlar, devam ediyoruz hıp hızlı bir şekilde arkadaşlar. Hemen şuradan bir kazmamızı alalım. E, bu arada hemen çekelim burada arkadaşlar. Difficulty bir çekelim ki yaratıklar da gelsin. Evet arkadaşlar, hemen şuradan şurayı kırmak istiyorum arkadaşlar. Hemen ver abi bunları. Evet abi. Bunları kırmak istiyorum çünkü burada kötü yer kaplıyor arkadaşlar. Gerçekten yani ee, kötü gözüküyor yani arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter. Ee, şunları da buraya atalım arkadaşlar, bakalım. Tsunami dediğimiz gibi oradan gelecek arkadaşlar. Şurada bir odun var zaten, oradan anlamışsınızdır arkadaşlar. Ee, şurayı iki kapılı bir yer yapmam lazım arkadaşlar. O yüzden bir hemen şuradan bir şey alayım. İtemlarımı alayım arkadaşlar. Evet. Tamam arkadaşlar. Allah, hemen şöyle hop. Tamam ya, çok güzel oldu. Ee, şunu da böyle iki tane kapı yaptık mı? Tamam arkadaşlar. Kapımızı yaptık, vallahi çok güzel oldu yani. <laughs> Abi çok güzel. Ee, kazanacağız yani, inşallah kazanacağız arkadaşlar. Kaz yani kurtumuz ölmeyecek değil mi kurtçuğum? Kanal sayım, abone sayımızı kaç yapıyoruz ve video kaç like geliyor kurtçuğum? Hadi konuş birazcık. Evet arkadaşlar, bu kanalı on bin abone yapıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bu videoya tam tamına beğenin yani. Bu videoyu like sınırı koymayacağız. Herkes beğensin arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Ee, arkadaşlar şöyle. Hop. Hemen hop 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 hop. Buradan camları koyuyoruz arkadaşlar. Hadi şöyle güzel olacak. Evet arkadaşlar, hızlı koyuyoruz. Ee, bu arada videoyu beğenip beğenmeyi unutmayın dedim. Yani bir tane beğeneceksiniz abi, bir şey olmayacak yani. Bir de kanala abone olacaksınız, o kadar arkadaşlar. Hani bir şey olacağını düşünmüyorum. Ölmezsiniz arkadaşlar. Bir videoyu beğeneceksiniz sadece. Hop. Hop hop. Bu arada yorumlarda arkadaşlar kazanacak mıyız şimdi belirtmeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar belirtirseniz beni mutlu edersiniz. Şöyle hop. Bakalım arkadaşlar ne olacak yani, neler bitecek. Ee, tsunami gelecek birazdan zaten arkadaşlar. Ee, şuradan hemen bakın, yani tsunami gelecek birazdan zaten. Hop şunu şöyle, yok abi. Oldu, aynen oldu arkadaşlar. Valla oldu, güzel oldu. Yavaş yavaş tabii ki şurayı hemen. Hop, tamamdır gençler. E, vallahi güzel yaptık yani. Şu an güzel evimiz oluyor. Time set diye çekelim abi. Bu niye gece oldu ya böyle? Vallahi korkmaya başladım şimdi bak. Game moda geçelim hatta arkadaşlar. Game mode'da yapalım birazcık arkadaşlar. Hemen şöyle e, görmüş olduğunuz gibi birazcık game mode'da yapacağım hemen. Çünkü arkadaşlar sonuçta biz tsunami'ye karşılıklı bir ev yapmaya çalışıyoruz ve yani e, inşallah da yapacağız tabii ki. Hop şöyle.
Evet arkadaşlar. Tamam. Aynen gençler. Evet. Hop, hop. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlarımı sesleniyorum, çocuklara sesleniyorum. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenenlerin yüz T L'si oluyor. Bakın ciddiyim arkadaşlar. Hani bir arkadaşımız yazmıştı yorumlarda. Oldu falan, teşekkür ederim abi diye. Ee, arkadaşlar oluyor yani. <laughs> Şimdi tahta balta. Hop tamam. Tamam. Evet arkadaşlar şöyle bakın şimdi ne güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü? Tekte yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle. Ne yapalım, bir de iki katlı yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak böyle. Ya da iki katlı yanmaya ne gerek var değil mi arkadaşlar? Yani iki katlı yanmasak da olur arkadaşlar. Sadece bir şuraya bir şey geçelim. Aynen bu kadar, bunları geçsek yeter ya. Aynen yeter diye düşünüyorum. Hop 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 hop. Hop abi çok güzel oluyor. Şunu koy. Şunu şöyle. Şunu da şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar buraya hemen bir kuvars bloğu ekleyelim bakalım. Ee, zaten tsunami şimdi gelir arkadaşlar. Bir dakikası falan kaldı. Ee, tsunami'yi böyle çağırmış gibi olacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi bunlar bitti. Ee, ne göre arkadaşlar bunları siliyoruz. Evet. Arkadaşlar tsunami isterseniz ben bırakayım yani, gelir yani tsunami'de. Ee, hemen şöyle bir tsunami alalım arkadaşlar. Bu tsunami'yi e, hemen şuraya bırakacağız arkadaşlar ve şuraya gitmeye çalışacağız bakalım. Uuu, aman tanrım bu da ne? Gerçekten bunları gördüğüme gözüm inanmıyor arkadaşlar. Bu da ne ya? Geldi vallahi geldi arkadaşlar, kaç. Uf, geldi vallahi çok pis geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani YouTube simgesi bayağı bir geldi arkadaşlar. Bayağı bir geldi. Gel kurttum, gideceğiz şimdi. Hıp hızlı geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Yani gerçekten bu kadar da hızlı olamaz diye düşünmüştüm. Ama çok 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 hızlı arkadaşlar. Görüyorsunuz sizler de. Ee, biz köpeğimizi alıp gitmeye çalışacağız tabii ki de oraya arkadaşlar. Hemen şunu kıralım. Evet geri koyalım, geri koyalım. Hadi. Ee, gelmedi gelmedi gelmedi. Evet arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. Şöyle hadi artık. Hadi artık oraya ulaşsın bakalım arkadaşlar. Biz de hemen öyle bir gidelim yani. Oğlum sana al biftek vereyim. Aa, yedin değil mi? Güzelmiş değil mi? Güzelmiş değil mi çakal seni? Oğlum bu videoya tam tamına kaç like gelsin kurtçuğum benim? Bu videoya tam tamına belirtmiyorum. Ay baba belirtmeyeceğim ya. Of ya artık belirtmek istemiyorum. Sınırsız like gelsin. E, ve kanal sayısı on bin abone olsun lütfen. Bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Ya.
Aferin oğluma. Şimdi hadi bakalım. Bekliyoruz yani tsunami'nin oraya gitmesini arkadaşlar. Evet oğlum, hadi gel çabuk, gel gel gel. <clears throat> Evet arkadaşlar, hemen gitmeliyiz. Kurtçuğumla beraber oraya gid- gidemezsek kazanamayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer YouTube simgesi oldu. Bizler de tabii ki hıp hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ilerleyecek miyiz? Evet. Oo, canımız gitmeye başladı kurtçukla ya. Vallahi kurtçum sana bir şey olmasın ha. Evet kurtçuk, hadi gelebilirsin. Evet kurtçuk, geldin değil mi? Geldim baba, evet geldim. Hemen şöyle oğlum, seni nereye bağlayalım ya da seni bağlamayalım oğlum. Direkt videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, kazandık. Gördüğünüz gibi YouTube tsunamisine karşı güzel bir şekilde e, savaştık ve kazandık arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kesinlikle like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmalısınız. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz ve bay bay. Ya. Evet arkadaşlar, hadi bakalım ekrandaki videoya tıklayın. Evet tıklayın. Hadi gidin o videoya. Hadi bakalım. Hadi o videoya gidin artık. Ben buradan kapatıyorum. O videoya gidin bak.